Değerli dostlarım merhabalar, Eyüp Hoca ben. Bu dersimizde kısa kısa edebiyat serili videolar içerisinde yer alacak Tanzimat Edebiyatı anlatmaya bağlı metinler içerisinde yer alan roman ve hikayeyi ele alacağız. Bu konuyu elbette Tanzimat Edebiyatı videomda anlatmıştım. Orada tüm edebi türlerden bahsetmiştik. Burada daha detaylı bir şekilde sadece roman ve hikaye konusuna bakacağız dostlarım. Eğer hazırsanız ve dilerseniz konu anlatıma ben başlıyorum. Şimdi Tanzimat Edebiyatı biliyorsunuz ki iki ayrı dönemden, iki ayrı nesilden ve iki ayrı kuşaktan meydana gelir. Bu sebeple Tanzimat Edebiyatı birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi bu videoda birinci dönemin ve ikinci dönemin özelliklerini anlatmayacağım. Onları Tanzimat Edebiyatı videomda zaten anlatmıştım. Burada sadece birinci dönemde roman ve hikaye ne gibi özellikler göstermiş, ikinci dönemde ne gibi özellikler var onlara bakacağız. Şimdi birinci döneme baktığımızda bu dönemde roman türünün ilklerinin verildiğini görüyoruz. Çeviri eserlerle edebiyatımızda ilk örnekleri geliyor. Daha sonra ilk yerli örnekler vesaire gelecek. Birinci dönemde romantizm akımı tüm edebi türlerde olduğu gibi romanda da hikayede de oldukça etkilidir. İkinci döneme geçtiğimizde bu durum değişecek. Birinci dönem romanları değerli dostlarım teknik açıdan inanılmaz kusurludur. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu söylemek istiyorum. Şimdi romanlarda beklenmedik, olağan dışı rastlantıların olması, yazarların konunun gidişatını kesip konu dışı gereksiz bilgiler vermesi, yazarların kişiliklerini eserde gizlememesi. Örneğin ben Namık Kemal'in romanını okuduğumda Namık Kemal nasıl bir adamdır az çok anlayabiliyorum. Ya da olaylar karşısında Namık Kemal ne düşünür az çok anlayabiliyorum. Romanlardaki tasvirler eseri süslemek için yapılmış. Yani kahramanın duygu ve düşüncelerini anlamamız için ya da romanın gidişatını anlamamız için değil de sırf süslemek için, süs katmak için yapılmış ve fazlasıyla uzatılmıştır. Yani bir caddenin tasviri 4 sayfa, 5 sayfa sürebiliyor. İnanılmaz betimlemeler var. Kahramanlar tek yönlüdür değerli dostlarım. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Yani iyi bir insanın kötü bir yönü yoktur, kötü bir insanın da iyi yönü yoktur. Bu noktada yazarlarımız yancı bir tavır sergiler. Yani hep iyilerden yana tavır takınırlar. İşte bunların hepsi değerli dostlarım roman açısından teknik kusurlardır diyebiliriz. Genel olarak roman ve hikayelerde, hikayeyi de işin içine koyalım, günlük hayat ve tarih genelde buralardan konular seçilmiş. Nedir değerli dostlarım? Alafrangalık yani yanlış batılılaşma, batılılaşmayı yanlış algılama, cariyelik, kölelik, esir ticareti birinci dönem roman ve hikayesinde en çok işlenen konulardır.
Hikayelere baktığımızda meddah tarzı bir anlatım görüyoruz. Nedir hocam meddah tarzı anlatım? Şimdi meddahların anlattığı hikayelerde genelde sonlarda bir kıssadan hisse vardır değil mi? Ve böyle heyecan unsuruyla anlatılır. Bu hikayelerde tıpkı bir meddah anlatır gibi böyle beklenmedik sonla bitmesi, sonda bir kıssadan hisse yani bir ders vermesi vesaire meddahlığı çağrıştırıyor. Edebiyatımızın batılı anlayıştaki ilk teknik hikayeleri de birinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nda ortaya konmuştur. Şimdi dostlar, ikinci dönemde bir kere romantizm etkisini yitirdi. Şiirde falan yitirmedi ama roman ve hikayede romantizm akımı etkisini yitiriyor. Yerine realizm ve naturalizm etkili eserler geliyor. Ve bu dönemde ilk realist roman yazılıyor değerli dostlar. Araba Sevdası. Birazdan bakacağız. Gözlem yoluyla gerçekçi betimlemeler yapılıyor. O teknik kusurlar dediğimiz birazdan yine bahsedeceğiz. Artık o uzatmalı betimlemeler vesaire artık yok. Alafrangalık yani yanlış batılılaşma, cariyelik, kölelik, esir ticareti bu dönem yine işlenen aynı konular. Teknik kusurlar yavaş yavaş azalıyor demiştik. Olaylar artık kesilmiyor. Gereksiz tasvirler yapılmıyor. Yazarlar yancı tavır sergilemiyor. Kişiliklerini gizliyorlar en önemlisi, yani kendi karakterlerini romana yansıtmıyorlar. Anlatılan olaylarda başarılı bir neden sonuç ilişkisi kuruluyor. Bu dönemin roman ve hikaye kahramanları genellikle İstanbul'un seçkin kesiminden seçiliyor. Hala İstanbul'un dışına çıkılmamış ama ufak ufak işte bu Karabibik romanı ile birlikte İstanbul'un dışına da çıkılıyor dostlar. Evet, gelin sanatçılara da bir bakalım. Şimdi ben bu sanatçıları Tanzimat Edebiyatı sanatçıları videomda detaylı bir şekilde anlattım. Sanatçı kişilikleri şu bu her şeyden bahsettim. Burada sadece roman ve öyküsü olan sanatçıları bir hatırlayalım. Namık Kemal'in romanları var biliyorsunuz, hikayesi yok. İntibah ilk edebi roman, Cezmi ilk tarihi romandır. Unutmayalım dostlar. Onun dışında Ahmet Mithat Efendi biliyorsunuz yazı makinesi bahsetmiştik. Uzun uzun anlatmıştık. Taktikler, teknikler vermiştik. Kodlamalar vermiştik. Burada sadece hikaye ve romanlarından bahsedelim. Letaif-i Rivayat ve Kıssadan Hisse bunlar edebiyatımızdaki ilk hikaye örnekleridir dostlar. Unutmayalım. Roman türünde Felatun Beyler Rakım Efendi, Hasan Mellah şuraya virgül koyacaktık, Hüseyin Fellah, Dünyaya İkinci Geliş, Paris'te Bir Türk, Müşahedat, Gözlemler anlamında, Henüz 17 yaşında, Dürdane Hanım, Jön Türk, Yeniçeriler ilk tarihi roman denemesidir. İlk tarihi roman tabii ki Namık Kemal'e ait. Haydut Montari ve daha da nice eseri var dostlar. 200'e yakın eser yazmış bu adam. Evet.
Şemsettin Sami'ye bakalım. Taşku Talat ve Fitnat ilk yerli romanımızdır. Unutmayalım dostlar. Şemsettin Sami tarafından yazılmış. Mizancı Murat birinci döneme mi ait, ikinci döneme mi ait? Aslında birinci dönemde yaşamıştır ama eserleri, pardon ikinci döneme ait yaşamıştır ama eserleri bakımından birinci döneme daha yakındır. Turfanda mı yoksa Turfa mı? Dönemin panoramasını anlattığı çok önemli bir romandır değerli dostlarım. Recaizade Mahmut Ekrem, Servet-i Fünun'u hazırlayan bir alim. İlk realist romanı yazmış, Araba Sevdası değil mi? Hikayeleri var, Şemsa, Muhsin Bey. Bu eserleri unutmayalım dostlar. Sami Paşazade Sezai romanı var, Sergüzeşt. İlk realist romanımız tamam Araba Sevdası ama Sergüzeşt realizme geçişin ilk örneğidir. Unutmayalım. Bir de Küçük Şeyler adlı bir hikaye kitabı var. İlk batılı ya da ilk teknik hikaye olarak geçer. İçinde 12'ye yakın hikaye var. Hiç, Bu Büyük Adam Kimdir, Düğün, Kediler, Pandomima gibi hikayeler içinde yer alıyor dostlar. Nabizade Nazım, unutmayalım. Romanı var Karabibik, ilk köy romanı, işte kırsal kesim gerçeğine yönelilen ilk roman, naturalist çizgilerin yer aldığı ilk roman vesaire. Zehra ilk tezli roman, kıskançlık teması üzerine kurulmuş önemli bir eserdir dostlarım. Hikayeleri var. Zavallı Kız, Yadigarlarım, Sevda, Hala Güzel, Haspa gibi eserler. Şimdi Tanzimat dönemi roman ve hikayesi bu. Ancak Tanzimat dönemine giriş yapmadan önce bir Giritli Aziz Efendi'den bahsedilir. Bunu unutmayalım. Giritli Aziz Efendi. Giritli Aziz Efendi Tanzimat hazırlık dönemi için Muhayyelat adlı bir eseri var dostlar. Muhayyelat. Bu eser hazırlık, yani hikayeye hazırlık, masal havasında bir eserdir zaten. Onun dışında Emin Nihat var değerli dostlarım, unutmayalım Emin Nihat. Bu adamın Müsameretnamesi ilk hikaye denemesidir. Müsameretname. Bunu da unutmayalım. Önemli isimlerdir. Sorularda karşımıza çıkabilir. Çok dikkat diyeceğim. Evet dostlar, konu anlatımı burada bitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.